Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şerit modelini paylaşacağım. Yapımı oldukça basit, bir o kadar da gösterişli. Ee, ben bu modeli oğlum küçükken onun kazaklarına uyguluyordum, hırkalarına uyguluyordum. İki taraflı kullanılabilecek bir model. Düz tarafı bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ters tarafı bu şekilde şerit şeklinde. Ben e, bu modeli uygularken e, genelde bu kısmı kullanıyorum. Modelimizin yapımı çok basit. E, herkesin çok rahatlıkla yapabileceği, örgülerini çok e, hoş bir hale getirebileceği bir model. Ben yirmi beş ilmekle başladım. Videoma başlamadan önce sizlere modelimi daha rahat gösterebilmek için de birkaç sıra ördüm. Hemen sizlerle birlikte modelimizi örmeye başlayalım. Lastik yaptım ki modelim kıvrılmasın. Hemen lastikten sonra ters örgü olarak örgüme başladım. Hemen gösteriyorum. İlk ilmeğimi boşa alıyorum. Boşa aldığım ilmeğim ve ikinci ilmeğim ters ördüm. üç ilmek, dört, beşinci ilmeğimde ipimi arkaya atıyorum. İpimi örmüyorum, ilmeğimi örmüyorum. İlmeğimi sağ şişime geçiriyorum. İpimi tekrar öne alıyorum. bir, iki, üç, dört tane ters örgümü örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. İlmeğimi sağ şişime aktarıyorum. Tekrar ipimi öne alıp dört tane ters örgümü örüyorum. Tekrardan ipimi arkaya atıyorum. Sağ şişime ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar ipimi öne alıp dört tane ters örgümü örüyorum. Tekrardan ipimi arkaya atıyorum. İlmeğimi sağ şişime aktarıyorum ve kalan dört ilmeğimi de ters bir şekilde örüyorum. Hemen örgümüzün ters yüzüne gelelim. İlk ilmeğimi boşaldım. üç tane düz örgüm var. bir, iki ve üç. Şimdi bakın arkadaşlar, ilk sıramızda boşaldığımız ilmeğin arkasında bu şekilde geçen bir ip var. İlmeğimin içinden şişimi geçiriyorum. O ipi de alıyorum. Bakın ipin de altından geçiriyorum. O boşta kalan ipin bu şekilde göstereyim. İpimi öne alayım. Bu şekilde iki ilmeği birlikte örmüş oldum. Tekrardan dört tane düz örgüm var. bir, iki, üç, dört. İpimi öne alıyorum. Bakın bir daha gösteriyorum. Dikkatli seyredin arkadaşlar. Bu örmediğimiz boş ilmek. Bu da arkadan geçen, bakın şu arkadan geçen ipimiz. İkisini birlikte örüyorum. İlmeğimi çıkartıp ipimi öne alıyorum. Arkaya alıyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Bakın bu boşta örmediğimiz ilmeğimiz, arkada kalan ipimiz. Şişimi de bu şekilde arkadan öne doğru geçiriyorum. İki ilmeğimi birlikte örüp düz örgülerime devam ediyorum. Tekrar edelim arkadaşlar. Bu şekilde. Boş ilmeğimiz haricinde dörder tane düz örgümüz vardı. Hemen devam edelim. Tekrar ön yüzümüze geldik. Ön yüzümüzde bir ilmeğimi boş alıyorum. üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. Dördüncü ilmeğimiz, yani bu şeridi oluşturan ilmeğimizi örmüyoruz. İpimi arkaya alıyorum. Bakın ipimi arkada örmedim. Bu iki ipi birazdan birlikte öreceğiz. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. İpimi arkaya alıyorum. İlmeğimi sağ şişime aktarıyorum. dört tane tersimi örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar ipimi arkaya alıyorum. İlmeğimi örmüyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. bir, iki, üç ve dört. İlmeğimi arkaya aldım. İpimi sağ şişime aktardım. İpimi tekrar öne alıp ters sıramı örüyorum. Şimdi arkadaşlar ters tarafımıza geldik. Dediğim gibi arzu ederseniz siz örgünüzde bu kısmı da düz olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde görüntüsü de çok şık duruyor. Hemen devam edelim. İlk ilmeğimi boşaldım. üç tane düz örgüm var. Boşaldığım ilmeğimden sonra ipimi öne alıyorum. Bakın arkadaşlar şurada boşta bir ipimiz var. Bu arkada örmeden geçtiğimiz kısım. Bu da örmediğimiz ilmeğimiz. Şu şekilde ters bir şekilde örgümüzü uyguluyorum. Sonra dört tane düzümü örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Bir daha gösteriyorum. İlmeğimi almak için şişimi arkadan geçiriyorum. Boştaki ilmek ve örmediğimiz ilmeği ikisini birlikte alarak örüyorum. Tekrar dört tane düz örgüm var.
Bu şekilde tekrardan ters bir örgü yaptık. Son kez bir daha göstereyim arkadaşlar. Bakın bu ön tarafta örmediğimiz ilmeğimiz. İpi atlattığımız için boşta kalan bir ipimiz var. İpimi öne alıyorum. Bu kısmı ters örgü yapıyorum çünkü. Şöyle göstereyim. Şişimi içten batırıyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum ve örgülerimi tamamlıyorum. Çok basit, çok şık, çok gösterişli bir model. Bu örgümüzün ters yüzü, düz örülmüş kısmı. Bu da örgümüzün düz yüzü arkadaşlar. Modeli şöyle de göstereyim. Çok şık duruyor. Çok güzel duran bir model. Ben çok severek uyguladım daha önce oğlumun kıyafetlerinde. Kız bebekler için de uygulanabilir. Yetişkinlerde de uygulanabilir. Birçok modelinizde kombinleyebileceğiniz bir örnek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamdan da ördüğüm modelleri görebilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.